Çok büyük bir külfetin altına girecek Fenerbahçe takıma. Başarı istiyorsa, Jorge Jesus geliyorsa, Löw'ü saymıyorum. Löw ondan daha fazla tabii ki külfetli olacak. Ama başarı isteyen bir Fenerbahçe camiası var. Ee, kolay değil işleri. Yani hocayı ilk önce acilen çözmeleri lazım hoca işini.
Yine gelen mesajlara e, bakalım. E, neler diyor izleyicim. Aa, güzel bir mesaj var. E, bu üçlüyle sabaha kadar bu program seyredilir.
Teşekkür ederiz.
Ama bir saati geçmek lazım demiş. E, herhalde Trabzonspor e, ile ilgili sorusu var. Şimdi sorun.
Geleceğiz, oraya da geleceğiz.
Yok şimdi sorun, şimdi getirelim. Dediğim gibi takım takım gitmiyorum. Sorduğunuz her soruyu yönelteceğim. Sadece V T'lerimize sırasıyla gireceğim ama sizin merak ettiklerinizi konuşacağım. Mesela hemen bir tane Kutluay Çelik.
Evet, evet. Nwakaeme mi?
Serdar, Güven Yalçın'ın Beşiktaş'ta sözleşme yenilememesinin sebebi Fenerbahçe ile anlaşmış olabilir mi diye sormuş.
Ben zannetmiyorum Fenerbahçe'yle anlaştığını şu an itibariyle. Ee, ya şunu net söyleyeyim de Güven Yalçın'ın eğer sözleşme imzalamama sebebi varsa bu şundan dolayıdır. Beşiktaş yönetiminin Güven Yalçın ve o tarzdaki oyuncular için belirlediği yıllık ücret baremini aştığındandır. Bugün Ahmet Nur Çebi'nin basın toplantısına ben de gittim. Dedi ki ne olursa olsun ben bu kriterin dışındaki kişilere kontrat vermeyeceğim.
Oraya da geleceğiz.
Ya kabul edecekler ya gidecekler. Başka bir seçeneğimiz yok. Bunu neden yapıyor? İşte paradan bahsediyor herkes, borçtan bahsediyor. Ondan dolayı yapıyor. Orada amaç önce Beşiktaş'ı kurtarmak. Mali açıdan Beşiktaş'ın içini çevirebilmek, Beşiktaş'ın işlerini çevirebilmek. O yüzden Güven Fenerbahçe'ye gidebilir. Dorukhan Trabzon'a gitti. Efendim Dorukhan Trabzon'a niye gitti? İyi bir oyuncu ama Beşiktaş'ın Dorukhan'la sözleşme imzalamaması çok doğru bir hamle.
Sen bunu her zaman söylüyorsun.
Ben o parayı vermem.
O anki süreçte diyorsun sen.
Akıl var, mantık var. Ben Dorukhan'a kasamda olmayan parayı vermem.
İşte şeyi eleştiriyor, Gedson'un gelişi, e, Gedson Fernandes transferini niye yaptın diye eleştiriliyor.
E onu alırım. Ben ona beş altı milyon euro bonservis veririm. Kendisi kaç para alıyor?
Ya Dorukhan çok başarılı olduğu için şimdi biraz daha farklı eleştirilere uğradı doğal olarak Beşiktaş camiası.
Kendisi bir alıyor. Bir de Dorukhan'ın da ciddi bir sakatlıktan çıktığını düşünelim. Avrupa'da o ciddi sakatlıktan çıkanlar ne oluyor? Aynı kontratları alamazlar bir daha. Bakınız kim? Merih.
Evet,
E tabii.
O sakatlığı geçirmese belki de dünyanın en iyi birkaç stoperinden biriydi.
alamıyor maalesef. Daha başka takımlardaydı belki de.
Çünkü onu, o, o riske girmiyorlar. Yani belki de ömrü boyunca o sakatlığı bir daha yaşamayacak. Ama kulüpler parayı verme anlamında o riske girmiyor.
Burada esas olan kulüp yani Melike.
Devam edelim. Ee, Melike Hanım, İsmail Hoca değil de Jorge Jesus gelip yedide yedi yapsaydı şu anda stadyumda, yollarda, her yerde posterleri vardı.
Doğru.
Bir başka yorum Gazanfer Bey'den gelmiş. Şunu herkes atlıyor. Vitor Pereira olmasaydı İsmail Hoca bu kadroyu bulabilecek miydi? Nasıl şampiyon olacaktı? Bakın bu enteresan bir tartışma konusu. İşte e, yerli hocalara biraz daha mütevazı kadrolar kurduruluyor.
Bir de zor zamanda geliyor yerli hocalar.
Yabancı ve yıldız hoca, evet, çok çok doğru söylüyor.
Zor zamanda gelir. Yani mecburen sen gel bizi kurtar.
Sıkışınca geliyor.
Düzlüğe çıkar.
Evet.
İsmail Kartal da onun fazlasını yaptı. İlk üç dört hafta biz de eleştirdik burada. Yani Pereira gittikten sonra İsmail Kartal'ı eleştirdik. Ee, bir şey değişmemiş. E, Fenerbahçe'deki oyuncuların form grafiğini sonrasında yükselten inanılmaz bir teknik adam var. Bak e, geneline bakacaksınız. Geldikten sonra ilk üç haftada e, sihirli değneği yok elinde. Her şey değmeyebilir. Ama ondan sonra tatile çıkmış, benim tabirim buydu. Tatile çıkmış oyuncuları tekrar lige döndürdü. İnanılmaz iyi, bak iyi oynadı. Fenerbahçe takımı bundan önceki sezon şeyde maçlarda iyi oyun yoktu ama maç kazanıyordu. İsmail Hoca ile birlikte o üç dört haftalık süreçten sonra iyi futbol oynayarak zaten kazandı ve de Fenerbahçe taraftarı neden son maçlarda çok fazlasıyla maça gitti? Maç kazanmak farklı bir şey. Büyük takımların zaten refleksi maç kazanır. Bir şekilde kazanır. Ama iyi oyun da gösterdi. Hem mücadele var hem iyi oyun var. Bol pozisyon var. E, büyük takımlar iç sahada oynadığı zaman genelde neye bakarlar? E, çok e, baskın oynar. Önde basar. Sürekli pozisyona girer. Eğer maç kötü bitse de alkışlar ki Fenerbahçe taraftarı son maçta da aynı şekilde iyi bir maç oynadı bence. Rakip diye oynadı Karagümrük ama alkışladı Fenerbahçe taraftarı, oyuncuları. Yani görüyor yani Fenerbahçe taraftarı.
Bir sonda bir ıslıklama oldu ya.
Ya bunlar olabilir.
Sonda işte kaleye gitmiyorlar diye.
Şimdi şöyle bir şey var. Birikim de var taraftarda. Özellikle belirli başlı oyuncular var. Sezonun genelinde beklentileri veremeyen oyuncular var. Bunlar da olur. Arada tabii ki bütün taraftara da mal etmemek lazım ama arada bu çatlak sesler çıkacaktır. Doğaldır. Büyük takımda oynuyorsan bu şeyler olacaktır.
Ee, Yakup Bey diyor ki Jorge Jesus dönüp dolanıp Benfica'ya dönüyor. Başka takımlarla ismi anılıyor. Sadece bu kadar. Ee, çok iyi bir hoca ise Avrupa'nın üst düzey takımları neden düşünmüyor demiş.
Gitmedi.
E onların dönemi bitti. Yani şöyle bitti.
Bir de gitmedi bak Serdar.
Avrupa başka bir ekole geçti. Yani Avrupa'da Premier Lig'deki hocalara bakın, Bundesliga'daki hocalara bakın, Fransa'daki hocalara bakın.
Daha evet.
Çok farklı hocalar var. Şimdi e, Jesus büyük bir hoca, saygı duyulacak bir hoca ama bir dönemin hocası. Hocaların da hocasıdır. Bielsa da öyledir. Ama şu an daha farklı tercihler yapılıyor. Mesela Jürgen Klopp mu daha büyük hoca, Jesus mu?
Tartışılır mı? Tabii ki başarıya, ha bir de başarıya da bakacaksın sonuçta.
Yani tarzları farklı.
Ne vermiş, ne yapmış.
Anlatabildim mi? Yani o ondan yaşça büyük, daha deneyimli, daha tecrübeli.
Ya
Ama Liverpool'u otuz sene sonra neredeyse şampiyon yaptı.
Serdar bir de eldeki kadro da önemli.
Örneğin yuvarladım rakamı. Tabii kadro da önemli.
Eldeki kadro.
Yusuf Bey, postacı Yusuf bize Brooklyn'den hep mesaj atan Trabzonspor izleyicimiz. Hatta daha çok dinleyicimiz radyodan da dinliyor. Ee, Selamlar demiş bize. Selamlar.
Bize selam gönderelim.
Trabzonspor Axel Witsel'le ilgileniyor diyorlar. Doğru mu acaba? Ee, Galatasaray'la da adı anılıyor.
Hı hı.
Bir ara önerilmişti değil mi?
Evet. Yani camialar özellikle Trabzonspor'da adı geçti ama net olan bir şey yok. Ya Trabzonspor e, yönetimi zaten şu an çoğu transferi özellikle iki üç tanesini şu an bitmeye yakın ama bitmedikten sonra da açıklamak da istemiyor ama Axel Witsel'in e, o üç oyuncu içinde midir diye sorarsanız bana düşük ihtimal diye düşünüyorum. Belki sonrasında olabilir ama şu an transferin son aşamasına gelen üç oyuncu içinde Axel Witsel yok diye biliyorum. Sonradan olursa bir şey söyleyemem. Çünkü çok şey göreceğiz bundan sonraki süreçte.
Var mı bize vereceğin isim peki? İlerleyen dakika.
Yok, şimdi net olmadıktan sonra söylemem.
Peki. Şimdi e, devam edeceğiz.
Net olduktan sonra da zaten
Yok hayır, son noktayı görmem. Şunu diyebilirim.
borsaya bildirdikten sonra söyleyeceğim diyor.
Şöyle o zaman söylerim, derim ki yüzde doksan bitti dersin. yüzde on olmama payı var. Bir açık kapı bırakacaksın. Çünkü futbol. Sen böyle söylersin. on dakika sonra iş olmaz. Her şey sana döner.
Ki şu an tam öyle bir dönem.
Yani.
Peki devam edeceğiz yine sorularınızla. Şimdi bir Mesut Özil konusuna geçmek istiyorum. Orada da e, sancılı süreç devam ediyor. E, kadro dışı e, ama teklifler aldığı halde Fenerbahçe'de kalmak istiyor. İşin sonu nereye varacak e, merak ediliyor. Bir detaylara bakalım, sonrasında değerlendireceğiz. Mesut Özil gibi bir ismin şu şekilde konuşulması herhalde bundan bir buçuk sene önce hani böyle olacak desek kimse inanmazdı. Yani ben inanmazdım açıkçası. Mehmet Yılmaz, sen ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki yani dünya starı bir oyuncudan bahsediyorsun. Hani ülkemize gelse de renk katsa, ülke futbolunun değeri biraz daha artsa diye beklediğin oyuncu geliyor. Ee, ama sıkıntılı bir süreç yaşadı. Yani o süreçte zaten tabii hala da net olarak olayı bilmiyoruz. Yani e, İsmail Hoca'nın geldikten sonra e, onu direkt isim vererek kadro dışı bıraktığını düşünmüyorum. O bence yönetimin aldığı bir karar ama sonuçta net olarak bilinmeyen bir şey var. Ama Mesut'a e, özellikle M L S'ten, Amerika'dan teklifler geliyor ama Fenerbahçe'de tabii ki yüksek rakam alıyor. Yani sonuçta buna da bakmak lazım. Onun tabii ki Fenerbahçe sevgisi var. Hani şimdi insanlar şunu da söyleyebilir. Mesut çok büyük paralar kazandı, Mesut'un paraya ihtiyacım var diye de sonuçta bir kontratı var. Mesut'un profesyonel bir oyuncu değil mi? Sen ona sözleşme yapmışsın. E, o da şu an en doğal hakkını kullanıyor. Kadro dışıysa antrenmanlarını yapıyor Ozan'la birlikte. E, bekleyecek. Ama tabii ki kimsenin beklemediği bir süreçti. Yani Mesut geldikten sonra kadro dışı kalır Fenerbahçe'de kim diyebilirdi? Yani burada farklı şeyler var. Sadece olayı ben Mesut'a da mal etmek istemiyorum ama bilmediğimiz bir noktada da çok fazla yorum yapmak da sağlıklı değil.